Sayın İlçe Başkanım, kıymetli Yüreğirli hemşerilerim, yılmadan, yorulmadan partimize emek veren Cumhuriyet Halk Partisi gönüllüleri, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle huzurunuzda olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Yıllardır bu ilçenin mahallesinde, her sokağında nice anılar, nice dostlar, nice dostluklar biriktirmiş birisi olarak sizler sayesinde burada aday adayı olma cesaretini gösterdim. Bunu bana gösteren sizlersiniz. Sizler sayesinde ben buradayım ve adayım. Yolumuz açık olsun. Bugün Yüreğir'i daha yaşanılabilir, huzur ve refah içerisinde bir ilçe haline getirmek için birlikte yola çıktık. İlçemizin ciddi sorunları olduğu hepimizin malumu. Yıllardır her birimizi derinden düşündüren işsizlik ve yoksulluk haricinde bir de uyuşturucu belası maalesef Yüreğir'imizde çok fazla. Gençlerimizi ve çocuklarımızı uyuşturucu batağından kurtarmak bu ilçenin bir evladı olarak benim ilk görevim olacaktır. Bunun için gerekli proje ve faaliyetleri bizzat araştırdım. Araştırmış olmanın neticesinde de çözümlerini de en iyi bir şekilde ben biliyorum. Bu ve benzeri sorunları çözmek için şayet Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olursam buna söz veriyorum. Planladığım projelerimi hayata geçirerek gençlerimizi uyuşturucu batağından kurtaracağım. Bağımlılık alanında öncelikle paneller, konferanslar, seminerler, özellikle danışma merkezleri kurarak bu alandaki mücadelemizi kapsamlı bir şekilde hassasiyetle sürdüreceğiz. Bu sorunu çözmenin formüllerinden biri de üretim kooperatifleri kurmaktır. Kadınlarımızın ve gençlerimizin meslek edinmelerine yönelik hizmetleri hayata geçireceğiz. Kadınları iş hayatına kazandıracağız. Biz bakıma muhtaç, işsiz ve yoksul vatandaşlarımızı açıktan dağıtılan gıda kolileriyle rencide etmeyeceğiz. Onlar için daha farklı çözümler sunacağız. Yine o hizmet onlara ulaşacak ama rencide edilmeden ve kimsenin haberi olmadan ihtiyaç sahibi ailelere sahip çıkacağız. Bu ilçenin bir ferdi olmaktan gurur duyduğumu bir kez daha belirtmek istiyorum. Geçmişteki sosyal ve ticari hayatımda ve hayatımın hiçbir döneminde Yüreğir'den kopmadım. Yüreğir'in evladı olduğumu hep hatırladım, hatırlayacağım da. Belediyeciliğin tüm imkanlarını sizler için kullanacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Gençlik merkezleri, teknoloji ve inovasyon merkezleri, kadın sığınma evleri, ilk adım birimleri, yaşlı bakım hizmetleri, kooperatifçilik gibi önemli projelerimizi ve daha birçok farklı ve yeni projeleri hayata geçireceğiz. Görevimiz ve hedefimiz yıllarca çok ihmal edilmiş merkez ilçe olan Yüreğir halkını ve Yüreğir'i yaşam kalitesini arttırarak, fikirlerinizi dinleyerek, akil insanlarla, bölgede, Yüreğir'de etkin insanlarla Yüreğir'e hizmet sunmak için ortak istişare ile çözümler sunacak ve birlikte karar alacağız. Yani Yüreğir'i tek kişi yönetmeyecek arkadaşlar. Biz yöneteceğiz, birlikte yöneteceğiz. İl örgütümüzle, ilçe örgütümüzle, vatandaşlarla, Yüreğirlilerle birlikte yöneteceğiz.
Hep birlikte ayda belki de 2 ayda bir halk günü yapacağız. Her mahalleden temsilciler, insanlar gelecek. Onlarla birlikte istişare halinde mahalle mahalle sorunları dinleyerek çözüm önerileri sunacağız. Bunun için çalışacağız, bunun için emek vereceğiz. Sizlerin desteği ve güveni olmadan tabii ki bunları yapmak imkansız. Birlikte daha güçlü, daha adil, daha güzel ve müreffeh bir Yüreğir için buradayız. Biz hepiz, hep birlikteyiz ve birlikte başaracağız. Bu vesileyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve şahsıma güvenip destek olmak için başvuru yapan yeni üyelerimize de parti ve sizler adına hoş geldiniz diyorum. Tüm dostlarıma katıldığınız için şükranlarımı sunuyor. Saygı ve sevgilerle hepinizi selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.